Uzun zamandır Mars'ın Gale kraterinde araştırmalar yapan Curiosity gezgini, Gediz Vadisi kırsalında saf halde elementel kükürt kristalleri buldu. Bu sarı kristaller Curiosity'nin otuz Mayıs iki bin yirmi dört günü bir kayanın üzerinden geçmesi ve onu kırmasıyla ortaya çıktı. Bilim insanları daha sonra bu kristalleri keşif aracının kolundaki alfa parçacık X ışını spektrometresi cihazını kullanarak analiz ettiler ve elementel kükürt kristalleri olduğunu belirlediler. Bu saf elementel kükürtün Mars'taki ilk keşfi oldu. Curiosity'nin proje bilimcisi Ashwin Vasavada, saf kükürtten yapılmış taşlarla dolu bir alan bulmak, çölde bir vaha bulmak gibidir. Orada olmaması gerekiyor, bu yüzden şimdi bunu açıklamamız gerekiyor. Kızıl gezegeni keşfetmeyi bu kadar heyecanlı kılan şey de işte bu. Garip ve beklenmedik şeyleri ansızın keşfetmek dedi. Curiosity'nin bu kayayı bulduğu bölge aslında milyonlarca yıl önce Kızıl Gezegen'in bu bölümünde su kuruduğunda geriye kalan bir tür kükürt bazlı tuz olan sülfatlar bakımından zengin olmasıyla biliniyor. Elemental kükürtün bölgedeki diğer kükürt bazlı minerallerle ne tür bir ilişkisi olduğu ise henüz net değil. Elemental kükürt sülfattaki oksijene bağlı kükürtün aksine yalnızca saf kükürt atomlarından oluşuyor. Dünyada volkanik ve hidrotermal aktivite dahil olmak üzere çeşitli jeolojik süreçlerle oluşan kokusuz bir mineral. Curiosity'nin ekibi gezginin bulduğu elemental kükürtün hangi süreçlerde oluştuğunu henüz bilmiyor. Ancak kayalarda ve çevredeki alanda ipuçları aramayı sürdürüyor. Keşfin yapıldığı yer olan Gediz Vadisi kanalı, beş kilometre yüksekliğindeki Sharp Dağı'nda bulunan bir oluk ve araç iki bin on dörtten bugüne dağa tırmanışını sürdürüyor. Dağın her katmanı Mars tarihinin farklı bir dönemini temsil ediyor. Curiosity'nin fırlatılışından yıllar önce uzaydan görülen Gediz Vadisi kanalı, bilim ekibinin Mars'ın bu bölümünü ziyaret etmek istemesinin başlıca nedenlerinden biriydi. Kızıl gezegende bilimsel araştırma yolculuğumuz sürüyor. Perseverance gezgini geçtiğimiz günlerde ileri sondaj yeteneklerini sergileyerek Mars'taki yolculuğuna devam ediyor. Perseverance son teknoloji matkabını kullanarak Mars kayasında özenle bir aşınma ve mükemmel dairesel bir delik oluşturdu. Bu hassas sondaj sadece mühendislik mükemmelliğinin bir kanıtı değil, aynı zamanda Mars'ın jeolojik sırlarını ortaya çıkarmak için önemli bir adım. Bilim insanları maruz kalan kaya katmanlarını inceleyerek antik su akışlarının varlığı ve geçmiş hayatın potansiyel işaretleri de dahil olmak üzere gezegenin tarihi hakkında paha biçilmez bilgiler edinmeyi umuyor. Her delinmiş kaya ve aşınma Mars'ın antik ortamına bir pencere sunuyor ve komşu gezegenimizin gizemlerini çözmemize yardımcı oluyor. Gezgin bu görüntüyü aracın robotik kolunun sonundaki taret üzerinde bulunan Sherlock Watson kamerasını kullanarak aldı. Fotoğrafı aldığı sırada Mars yerel saati on beş elli dokuzu gösteriyordu.